Deve dikeni karaciğer zehirlenmesine karşı dünyada en etkili bitki. Bunun çiçeğinin daha sonra tohuma dönüşü, tohumu kullanılır. Enginarın yaprağı kullanılıyordu, deve dikeni tohumu. Şu tohumları. Avrupa'da genellikle sonbaharda, ilkbaharda göbelek, mantar topluyorlar. Zehirli mantar, zehirsiz mantar. Bilmeyenler, mantar yiyenler çok zehirleniyor. Zehirlenme olayları çok oluyor. Ölümlerle bitebiliyor. Çocuklarda zehirlenmeden dolayı yüzde elli ölüm olabiliyor. Yetişkinlerde yüzde yirmi beş ölüm olabiliyor. O nedenle mantar çok çok iyi bilmeden alıp yemek, toplayıp yemek çok tehlikeli. Bir gün bana çocuklar bir mantar getirdiler. Foter, böyle foter gibi, şapka gibi, kocamana. Heh, baba getirdik, mantar getirdik sana. İyi, sağ ol, teşekkür ederim. Ama bu yenmez, bu zehirli. Amanetin, alfa amanetin içerir. Alfa amanetin on miligramı karaciğeri iflas ettirir. on miligram. Buna karşı deve dikeninin birleşiminde zilimin, zilibarin gibi etken maddeler var. Bu hemen hemen Avrupa'da her hastanede olması gerekir. Mantar zehirlenmesine, <clears throat> sadece mantar zehirlenmesi değil, kimyasal madde zehirlenmesi, gıda zehirlenmesi ve her türlü zehirlenmeye karşı kullanılır. Portekizli bir tanıdığım vardı. Adam hepatit B'ye yakalanmış. Doktor üç dört hafta hastanede yakacağım, bakacağız, kontrol edeceğiz falan filan demiş. Geldi dedi ki ben yatmak istemiyorum, bana ne tavsiye edersin? O zaman biz ürün üretmiyorduk kırk yıl önce. İki tane deve dikeniyle ilgili kapsül ve şurup verdi. Eczaneden aldım. Birkaç hafta kullandı, bir şeysi kalmadı. Ben onlardan daha iyisini ürettim Almanlardan. Şimdi deve dikeniyle yapılan araştırmada iki bin yüz altmış dokuz siroz hastası deve dikeniyle tedavi edilmiştir. Hon, Raven, Shrive vesaire vesaire tetrakarbon kimyasal zehirlenmesi, galaktosamin zehirlenmesi, tioasetamid zehirlenmesi, parasedun zehirlenmesi gibi kimyasal madde zehirlenmelerine deve dikeni tohumunun birleşiminden elde edilen zilimin zilimarinle tedavi etmişlerdir. Alkol zehirlenmesine karşı Fintilman ve ekibi vesaire vesaire tedavi etmişlerdir. Çok çok detaylı bilgi. Her türlü zehirlenmeye karşı deve dikeni. Özgür Bey karaciğer yağlanması ve hepatit B rahatsızlığı nedeniyle deve dikeni seti kullandım diyor. Enzimlerim düzelmiş, yardımcı olduğun için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok zindeyim, çok sağlıklıyım diyor. Hepatit B'den kurtulmuş. Annem deve dikeni seti kullanıyor. Karaciğer yağlanması azaldı. Annemdeki bağırsak, mide şişkinlik problemleri çözüldü. Hocam iyi akşamlar. Deve dikeni kullanıyorum. Bir hafta olmasına rağmen kendimi iyi hissediyorum demiş. Hepatit B. Birçok hepatit B, hepatit C hastasını bile tedavi ettik. Sorun değil. Yani burada birkaç tane örnek verdik sadece. Yüzlerce yorum var. İsteyenler bitkiara nokta com'dan bakabilirler.